Zekat vermekle yükümlü bir kimse sonra fakirleşse ve vefat etse sorumluluktan kurtulmuş olur mu? Zengin olan kişi zamanında zekatını vermez, daha sonra da fakir düşer ve ölürse kendisinden zekat borcu düşmez. Dolayısıyla zekat borcunu ödemeyen kimse onun ödenmesi için mirasçılarına vasiyet etmesi gerekir. Şayet vasiyet etmeden ölürse günahkar olur. Geride kalan varisleri onun adına bağışta bulunurlarsa bu borçtan kurtulacağı ümit edilir. Bir malda zekat borcu doğduktan sonra bu borç ödenmeden önce o mal çalınmak, kaybolmak, gasp edilmek gibi yollarla telef olsa, mükellef ister ödeme imkanına sahip olsun ister olmasın, Hanefilere göre o malın zekatı düşer. Zira zekat zimmete değil malın bizzat kendisine bağlıdır. Mal bulunmayınca zekat da gerekmez. Diğer fakihlere göre zekat borcu düşmez. Mükellefin onu ödemesi gerekir. Ancak bu mal bağış veya satış yoluyla elden çıkartılmışsa zekat borcu ittifakla düşmez.